Difüzyona ait bir iki üç özelliklerinden hangileri aktif taşıma için de geçerlidir? Monomer düzeyde moleküllerin geçişini sağlar. Evet, doğru. Enerji harcanmaz, aktif taşımada harcanır. Maddelerin çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçişi gerçekleşir. Aktif taşıma için bu tam tersidir. Evet, cevap yalnız birin olduğu A seçeneği olacak. Aşağıdaki tabloda bazı maddelerin hücre içi ve hücre dışı yoğunlukları verilmiştir. Buna göre hangi maddeler hücre içerisine alınırken A T P enerjisi harcanır? Evet, şimdi e, baktığımız zaman glikozda harcanır. Amino asit hücre dışından, evet, bunda harcanmaz. Nişasta fagositoz ile alınacağından harcanır. Oksijen her halükarda pasif taşımayla taşınacağından harcanmaz. bir ve üç olacak cevaplar. Şöyle bir baktığımız zaman yani nişasta ve glikoz olacak. Nişasta ve glikoz D seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak. Endositoz ve egzositoz olayları ile ilgili bir iki üç özelliklerinden hangileri ortaktır? Evet, enerji harcama ortak. Sadece canlı hücrelerde görülme ortak. Zar yüzeyinde küçülmeye neden olma. Evet, endositozda olur, egzositozda artmaya neden olur. Bu ortak değildir. Cevap bir ve ikinin beraber olduğu C seçeneği olacak. Aşağıda verilen maddelerden hangisi aktif taşımayla hücre zarından geçemez? Evet, şimdi aktif taşımayla hücre zarından geçemeyecek madde büyük bir molekül olması lazım ya da gaz olması lazım. Şimdi bakıyoruz, oksijen var mı? Yok. Su var mı? Yok. Karbondioksit var mı? Yok. O zaman makromoleküllerden protein var mı? Evet, var. Porlardan sığmayacağı için aktif taşımayla geçemez. Cevap D seçeneği. Aşağıdaki şekilde bir amipte gerçekleşen madde alışverişi gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılmış madde geçişlerinden hangileri hücrenin canlı olduğunu kanıtlar? Şimdi hücre enerji harcayarak madde alışverişi yapıyorsa, yani endositoz yapıyorsa, egzositoz yapıyorsa ya da aktif taşıma yapıyorsa bu o hücrenin canlı olduğunun göstergesidir. Şimdi glikoz molekülü yüzde altılık kısımdan yüzde ikilik kısıma giderken burada difüzyon vardır ve bu canlı olduğunu göstermez diyoruz. Birin olduğu seçenekleri ne yaparız? Atarız.
ikiye bakalım. iki nolu madde taşınmasında protein molekülleri alınıyor. Protein molekülleri endositoz ile alındığından dolayı bu olay hücrenin canlı olduğunu gösterir. üçe bakalım. Amino asitler yüzde birlik kısımdan yüzde birlik kısıma alınıyorlar. Yani burada da aktif taşıma olduğunu düşünürsek, evet, iki ve üç sorumuzun doğru cevabı olacak. Yani D seçeneği doğru cevap olur. Endositoz ve egzositoz ile ilgili olarak bir iki üç özelliklerinden hangileri her iki taşıma şekli içinde ortaktır? Tek yönlü olarak gerçekleşme, endositoz ve egzositoz evet tek yönlü olarak gerçekleşir. Bu ortaktır. Zardan geçemeyen moleküllerin taşınmasını sağlar. Bu da ortaktır. Yoğunluk farkına göre gerçekleşmeme, evet bu da ortaktır. Çünkü bu özel bir taşıma şeklidir. Cevap bir, iki ve üçün beraber olduğu E seçeneği olacak. Aşağıda verilen madde geçişlerinin hangisinde moleküllerin geçişi her zaman hücre dışına doğru olur? Evet, o zaman egzositoza bakacağız. Yani bunun yönü hep egzo dış demek, dışa doğru demek. Hücrenin dışarı atması demek ve cevap A seçeneği olur. Aktif taşıma hem içe hem dışa, basit difüzyon hem içe hem dışa. Fagositoz içe doğrudur, kolaylaştırılmış difüzyon hem içe hem de dışa doğru olabilir diyoruz ve cevap A seçeneği olur. Aşağıdaki şekilde bazı maddelerin hücre zarından ok yönünde geçişi gösterilmiştir. Bu maddelerden hangilerinin geçişi aktif taşımayla sağlanır? Şimdi yüzde beşlik amino asit ortamından yüzde dokuza doğru geçiş varsa bu aktif taşıma. Glikoz seviyesi yüzde ondan yüzde ona doğru, bu da aktif taşıma. Glikojen, evet büyük bir molekül olduğu için glikojen e, endositoz ile taşınacak. O zaman buna aktif taşıma demiyoruz. Enerji harcanır ama normal bildiğimiz aktif taşıma değil. Cevap bir ve ikinin olduğu C seçeneği olacak. Aşağıdaki şekilde aktif taşıma olayı şematize edilmiştir. Buna göre bir iki üç açıklamalarından hangileri doğrudur? Sodyum molekülleri aktif taşımayla hücre dışına geçer. Hücre içerisine de alınır, hücre dışarısına da aktif taşımayla geçer. Bu doğrudur.
X kısmı hücreler arası boşluktur. Yani X kısmı hücrenin dışı ise evet orası diğer komşu hücreler ile aradaki boşluk olabilir. Potasyum molekülleri basit difüzyon ile hücre içerisine alınır. Yani basit difüzyon ile alınır. Aktif taşıma ile alınır. Potasyumlara baktığımız zaman bu olabilir mi? Kolaylaştırılmış difüzyon ile alınmakta sanki. O zaman hayır diyoruz. Ve cevap olarak da bir ve ikinin olduğu C seçeneğini, evet C seçeneği doğru cevap olacak. Bitki hücrelerinde bir iki üç olaylarından hangileri gerçekleşemez? Yani endositoz gerçekleşemez. Evet, endositozun bir çeşidi olan fagositoz gerçekleşemez. Ee, egzositoz gerçekleşir. Difüzyon gerçekleşir. Sorumuzun doğru cevabı yalnız birin olduğu A seçeneği olacak. Aşağıdaki moleküllerden hangisinin hücre içerisine alınması sırasında hücre zarının yüzeyi küçülür? Yani endositoz hangisidir diyor. Yani fagositoz ya da pinositoz hangisinde olur? Büyük molekül olması lazım. Büyük molekülde burada protein olduğu için bu hücre içerisine endositoz ile fagositoz ile alınacağından dolayı hücre zarında bir azalma, küçülme gözlenir. Evet, bu diğerlerinin hepsi evet normal e, pasif taşımayla ya da aktif taşımayla alınabileceğinden, zarlardan rahat geçebileceğinden dolayı küçülme gözlenmez. Cevap A seçeneği. Aktif taşıma ile endositoz olayları için bir iki üç özelliklerinden hangileri ortaktır? Evet, küçük moleküllerin taşınması ortak değil, enerji harcanması ortaktır. Tek yönlü geçiş, evet tek yönlü geçiş aktif taşımada ortak değil, çift yönlü olabilir diyoruz, olur diyoruz ve cevap yalnız ikinin olduğu B seçeneği olacak. Yukarıdaki kutucuklarda verilen olaylardan hangilerinin gerçekleşmesi hücrenin kesinlikle canlı olduğunu gösterir? Şimdi kesinlikle canlı olduğunu göstermek demek, yani bu hücrenin A T P harcaması demek. Aktif taşıma yapması demek. Aktif taşıma yapıyorsa, evet, burada A T P harcanır. Basit difüzyonda ve ozmoz olayında harcanmayacağından dolayı sorumuzun cevabı A seçeneği olacak. Yalnız X'in olduğu.
Aktif taşıma hızını sıcaklık etkiler, taşıyıcı protein sayısı etkiler, pH etkiler. Niye? Enzimler görev yaptığı için. Hangileri etkiler demiş? Üçü de etkileyeceği için cevap E seçeneği olacak.